Organizasyonun açılışını yapmaktan, gelenekten geleceğe Türkeli'nin değerlerini ön plana çıkarıp onları tanıtıp onlarla mutluluğumuzu, birlikteliğimizi paylaşmak bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Biz iki bin dokuz yılından beri elimizden geldiği kadar, daha evveliyatımız da var da ama iki bin dokuzdan bu yana hiç bırakmadan devam ediyoruz. Yaklaşık yani doksanlı yıllardan bu yana hiç ara vermeden, vermemeye çalışarak devam ettiğimiz festival programlarımızı geçen dönem ve bu dönem elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık ve yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Biz ne yapıyoruz? Biz dokuz gün halkımızın her kesimine değmeye çalışıyoruz. Sevgili çocuklarla uçurtma yapıyoruz. Köylümüzde buzağı dana organik tarımın sergilerini yapıyoruz. Birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Onları özendirmeye çalışıyoruz. Halkımızın tümüyle birlikte, halkımızın tümüyle birlikte konser yapıyoruz. Yani bunda alçak gönüllülük yapmayacağım. Çevremize göre de bayağı ciddi konser yapıyoruz. Yani diğer, isim vermeden konuşayım, diğer belediyelerin çok çok üzerindeyiz, şükürler olsun. Bunu da kimin sayesinde yapıyoruz? Sevgili Türkeli esnafının, Türkeli halkının sayesinde yapıyoruz. Gördüğünüz elli kişiye yakın sponsorumuz, Allah hepsinden razı olsun. Hiç ikilemeden, hiç ikilemeden, hiç e, tereddüt etmeden bizlere güvendi. Siz bu işi yapıyorsunuz. Biz de size elimizden geldiği kadar desteğimizi vereceğiz dediler ve verdiler. Ciddi rakamlar, ciddi bir organizasyon yapıyoruz. Bu bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Bütün amacımız, bütün uğraşımız Türkeli'ni her alanda. Yani gelenekten geleceğe dedik. Geçmişte geçmişimizi yaşatıp gele, e, geleceğimize iyi bakmak istiyoruz. Ne yapıyoruz o bağlamda? Kilimimizi unutmadık. Kilimimizi unutmadık. El sanatlarımızı unutmadık. Ne bileyim e, at yarışlarını, atasporumuzu unutmadık. Bu programımızın ilçemize, ilimize, memleketimize, gurbetten gelen, dışarıdan gelen bütün vatandaşlarımıza, hepimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle açılışa katılmanızdan dolayı da hepinize teşekkür eder. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Sağ olun, var olun.